Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Serra. Biz bugün seninle ne yapacağız? Biz bugün Serra ile kinetik kumdan şekiller yapacağız, oynayacağız, eğleneceğiz. Serra, öncelikle bundan pasta kalıbı çıkaralım mı? Doğum günü pastası yapalım.
Aa, Şimdi birazcık ben yapayım kılıfı.
Tamam, sen ondan yap, ben de bundan yapayım. Ben sana göstereceğim. Tamam mı Serra? Bakalım hangimizin şekli güzel olacak Serra? Sen iddialı mısın bu konuda?
Bak benimki daha güzel oldu.
Evet, aynen, ama ne şekli yaptığını da söyler misin? Ne şekli? Aa, kendi kendine Serra sihirli gibi açılıyor değil mi?
Ay, ay.
Serra bak şimdi. Aa Serra, bak ben sana doğum günü pastası yaptım. Serra bakar mısın buraya? Bak bak, kenarları süslü süslü. Hadi bunu da koyalım. Sen üfle bunu. Doğum günü pastası olsun bu. Hadi ben. İyi ki doğdun Serra.
Bıçakla keselim.
Ne? Evet, bir dilek dile şimdi. Oo, inanmıyorum. Çok güzel. Aferin sana, mumumuzu da alalım. Oo, çok güzel oldu Serra. Bu kinetik kum sihirli gibi. Evet, tamam. Pastamız ikrama hazır. Evet. Şimdi Serra ne yapmamızı istersin? Serra bunu deneyelim mi bakalım bundan nasıl şekil çıkacak? Ne dersin?
Hmm, evet.
Hadi bunu deneyelim. Serra sen de istersen başka yap. Mesela sen ne yapabilirsin? Serra sen ha, o... Serra bak sen bundan dene, bunu doldur, sonra onun şeklini çıkaralım. Olur mu? Bakayım ben bundan Serra heyecanlıyım. Nasıl bir şey? Aa Serra, bu nasıl şekildir böyle? Gördün mü benim yaptığım şekli Serra?
Bak benim hepsi şekilli.
Evet, çok güzel. Tamam, elinle bastır şimdi Serra. Sen ne şekli yapıyorsun, anlatır mısın?
Ben ha tabak.
Ters çevir sonra bununla da onun şekil yapalım ona, tamam mı? Ters çevir. Buraya, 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 buraya yapmalısın.
Aa, bak ne yaptım.
Aa, gerçekten çok güzel oldu. İnanmıyorum. Serra dur bir dakika. Bununla şöyle yapalım. Dur, şekil yaptım buna bak. Kedi şekli çıktı. Sanki ben de buna kedi şekli çıkarırım. Ay çok güzel. Bir sürü kedi şekli yaptım. İnanmıyorum. Harika oldu. Değil mi Serra? Serra başka ne şekli yapalım? Kumdan kale. Serra bak, bundan sen küçük kumdan kale yap. Ben de bundan büyük kumdan kale yapalım. Ne dersin? Tamam mı? Çok yapalım kumdan kale. Hadi bakalım en çok kim yapacak? Ne dersin? Bir, ben bir tane yaptım. Bozma. Hayır, sen kendikini yapmalısın. Bu benim. Aşkım bak bu senin bu. Bundan tamam değişelim. Hadi sen ondan yap. Tamam ben de küçük yapayım kumdan kale. Hadi bakalım kim çok yapacak? Çabuk çabuk. Ben iki.
Ay Serra. Çok güzel olacak. Ben bir de bunlara şekil vereceğim. Sen de yapıyor musun?
Yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun peki?
Ee, kumdan büyük.
E, evet, büyük kumdan kale yapıyorsun.
Büyük kocaman.
İnanmıyorum sana. Serra, sen de, senin de şey olsun. Sonra bunları ikiye keseriz, tamam mı? Bıçakla sen bunları kesersin. Olur mu?
Bıçak.
Dur ama önce bitir. Bak önce çok yapalım, çok yapalım Serracığım. Ay ne yaptın? Serra ne yaptın? Söyler misin? Bak ben bunlara kedi şekli vereyim hızlı hızlı. Serra bunları kesmeden. Serra sen bunları peynir dilimi gibi, pasta dilimi gibi kesiyorsun değil mi? Evet. Ne yaptın kumdan kaleleri Serra?
Ben kestim.
Nasıl kestin?
Bıçak böyle yapılıyor.
Dilim dilim mi?
Bak böyle yapılınca öyle yapıyorsun.
Evet. Serra aklıma bir fikir geldi. Büyük...
Aa, o büyük benim.
Ha tamam. Hayır, bir tane büyük kumdan kalenin üstüne küçük kumdan kale yapalım, olur mu? Üst üste.
Olur. Tamam.
Tamam hadi şimdi ver bana bunu. Ya da sen onu doldur. Serra sen onu doldur. Büyük, büyüğün üstüne küçük yapalım. Tamam mı? Bak şimdi çok büyük kule, bak şöyle tamam. Sen onu dolduralım beraber. Üst üste yapacağız, sonra sen onu keseceksin, tamam mı Serra?
Aa, aa.
Sen doldur onu, sen doldur onu. Ben de böyle küçükleri üst üste yapmaya çalışayım. O zaman sen kendin yap bakalım.
Benim kendi şeklimi bozuyorsun.
Evet Serra. Sen ne yapmak istiyorsun ki? Ne yapmak istiyorsun Serra?
Ben sen ben ben de kesmemi istiyorum çünkü.
Serra bak ben sana böyle yaptım. Serra bak nasıl dağılıyor.
Bana hiç.
Bak bak bak. Oo! Kuleler yıkıldı.
Ha, ama bana bıçak var.
Bıçak burada zaten.
Bıçakla kesebilirim. Pasta olacak küçükten. Pasta olacak. Küçükten senin pastan olacak.
Bana doğum günü pastası mı yapıyorsun?
Evet, senin olacak.
Serra istersen bundan yapalım doğum günü pastası, olur mu? Hemen kestin. Sen, evet Serra ondan bakalım nasıl bir şekil çıkacak, onu da yapalım mı?
Evet.
Hadi bunu da ben koyayım. Dur bakalım. Serra bundan herhalde çok güzel bir şekil çıkacak bence. Heh, iyice bastıralım aşkım. Heh, şimdi gel buraya yap.
Hadi şimdi.
Buraya. Heh, buraya.
Buraya ama havada bozulur. Havada bozulur. Buraya koyalım aşkım.
Bakma.
İnanmıyorum. Yorum kocaman dinozor yumurtası çıktı Serra.
Evet.
Buna ne bu Serra?
Çekil de ben de kedi yapayım.
Üstten yaparsan bozulabilir. Aa, düzledin. Böyle yap şimdi Serra. Aa, minik. Miyav. Kedi çıktı. Miyav. Serra bu kinetik kumdan bir sürü şekiller yapılıyor değil mi? Serra sen şimdi ne yaptığını anlatır mısın bize? Serra bu da doğum günü pastası oldu. Ama sen bozdun ki pastayı. Bak Serra bu kum ne kadar güzel böyle akıyor. Ama sen benim elimdekini bırak başka al. Bak ben kumun ne kadar akıcı olduğunu gösteriyorum. Bak Serra.
Bak ne yaptın?
Bak kar yağıyor, kar yağıyor, kar yağıyor, kar yağıyor. Serra aklıma bir fikir geldi. Kardan adam yapalım.
Kadam adam.
Yapalım mı?
Kadam adamız.
Olur mu acaba kardan adam?
Kadam adamla yemek yapmayı ne dersin?
Kardan adamdan yemek yapmayı. Kardan adamla mı yani?
Kadam adamla yemek yemek.
Serra ben galiba bak böyle bir şey yaptım. Kardan adam yaptım. Serra bak ben yatan kardan adam yaptım. Gördün mü Serra? Serra.
Ben doğum günü pastasını.
Tamam. Serra gör, kinetik kumdan bir sürü şekiller yapılabiliyor değil mi? Arkadaşların da evde bu şekilde şekiller yapabilirler mi kinetik kumdan?
Evet.
Anlat bakalım ne yapsın arkadaşlarım?
Arkadaşlar siz de kinetik kumdan şekiller yapın.
Ne şekilleri yapabilirler?
Hmm, ha, kumdan hmm, tabak.
Pasta yapabilirler annelerine, ablalarına, babalarına değil mi Serra? Üstüne böyle de mum koyup üfletebilirler değil mi Serracığım? Şimdi bunu alalım. Başka ne yapabilirler Serra?
Ha, kumdan bir araba.
Sihir mi yapacaksın kinetik kum?
Biliyor musun arkadaşlar? Güzel şey çıksın.
Ne çıksın Serra?
Hmm, kum kalem tabak.
İnanmıyorum. Hadi bakalım abrakadabra ile çıkart bakalım ne çıkacak Serra. Serra ben de abrakadabra bakalım bundan ne çıkacak. Hey, İnanmıyorum. Çok güzel bir şekil. Buralara tırtıklı bir şekil çıktı. Serra ben abrakadabra yaptım.
Ben de o kadar da yapacağım. Arkadaşlar hazır bir şey çıksın.
Serra hakikaten bu kum bence sihirli. Abrakadabra demene gerek yok.
Ben de yapacağım ondan.
Sen de bundan yap. Ay inanmıyorum.
Bir sürü şekiller yaptık değil mi Serracığım? Serra, tamam şimdi arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bye bye.
Sonra biz yine oynamaya devam ederiz, tamam mı? Hadi bakalım.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Üfle bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
Görüşmek üzere.
Aa bak ne yaptım.